Leyla dizimizde büyük şoklar olmaya devam ediyor. Leyla ve Civan'ın kaçış planı yaşanılan sürpriz olayla suya düşmüştür. Nur içinde bulunduğu durumdan çıkmak için şok bir hamle yapacak. Civan, Nur ve Leyla arasında sıkışıp kaldıkça bunalıma girer ve kendi çöplüğüne atmış olacak. Leyla yaşanılan son olaylar ve öğrendiği yeni bilgiyle tekrar intikam yoluna girecek. Leyla'nın evin ortasında patlatacağı bomba hiçbir şeyin eskisi gibi olamayacağı yeni bir dönemin başlangıcı olacaktır. Leyla her seferinde çocukluğunu hatırlayacaktır. Leyla, Nur'un sakladığı sırların peşinde olmaya devam edecek. Nur'un her halini, attığı her adımı öğrenecek. Mali ile Nur gün geçtikçe planlarını daha çok arttıracaklar. Leyla ile Civan yeni bir sayfa açacaklar. Nur geçtiğimiz bölümde girdiği yoğun bakımdaki durumunu bile fırsata çevirdi. Sizler de Leyla ile Cino mutlu olsun istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.